Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle P K X D oynuyoruz ve bugünkü konumuz e, Master Builder. Yani arkadaşlar, ben size nasıl Master Builder olabilirsiniz bunu göstereceğim. Bir de ben Master Builder olmayı aşırı istiyorum. Ama Creator da olmayı çok istiyorum. Ama hedefim şu şu anlık. Abonem böyle Creator olmaya yak- bayağı yaklaşınca Creator'u direkt hedefleyeceğim. Ama şu anda Master Builder olmayı düşünüyorum. Aslında hala Creator olmayı düşünüyorum da. Ama Master Builder olmayı biraz daha fazla istiyorum. Bu yüzden building'ime girer misiniz arkadaşlar? Adım Beyzo Y T, kodum dört yüz kırk beş. Oradan building'ime girerseniz sevinirim. Şimdi ben kendi building'ime gireceğim arkadaşlar. Oyunlarım kısmından böyle bir oyunum var benim. Size parkurumu göstereceğim. Parkuru oynarken de e, nasıl taktikler yapabilirsiniz bunu söyleyeceğim. Ay, mağazaya tıkladık yanlışlıkla. Evet, parkuru yapalım. Şu baş kısmı biraz zor yaptım. Aslında o kadar da zor değil ya. Ama e, gördüğüm üzere genelde buradan geçenler zorlanıyordu. Her neyse. Ben kolaylıkla yapıyorum. Evet arkadaşlar, birinci e, taktiğimle başlayayım. Kolaylıkla yapıyorum deyip de yapamamak. Telefon şarja takılı ve böyleyken çok fazla kasıyor. Bu yüzden yapamıyorum. Her neyse. Evet arkadaşlar. Birinci taktiğimiz aslında e, bir tane taktik var zaten. Yani benim bildiğim üzere. Bunu da size anlatayım. İster yan hesap açabilirsiniz, ister de kendi hesabınızdan yapabilirsiniz. Ama ben derim ki kendi hesabınızdan yapın. Ve arkadaşlar kendi hesabınız, e, kendi hesabınızda en zengin kostümü yapmaya çalışın ve dünyadaki herkese arkadaşlık isteği atın. Çünkü bayağı zengin avatar yaparsanız, e, bayağı zengin avatarı olanların arkadaş isteğini kabul ediyorlar. Bu yüzden böyle zengin avatar yapmaya çalışın. Ve sonra e, tüm dünya, dünyadaki herkese istek attıktan sonra building'inize girin ve onları davet edin. E, sonra onlar gelince onları arkadaş listenizden silebilirsiniz. Bu size kalmış. Silmeye edebilirsiniz. Yer kaplamasını istemiyorsanız silin derim. Daha sonra çıkın. Tekrardan aynı şekilde aynı şeyleri yapın. Ama bu biraz zaman alıyor. Ama yine de yapın. Çünkü başka türlü e, ben nasıl kasacağımı bilmiyorum. Ve benim building'ime girerseniz çok sevinirim dediğim gibi. Tekrardan dedim. <laughs> İnşallah Master Builder olurum. Çünkü Master Builder olmayı çok fazla istiyorum. Her neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.